Kimselere dava için ödün vermedim. Hakk'tan gayrısını okumadım görmedim. Hak benim, gayrısını bilmedim. Ben dünyaya dava için gelmedim. Hakkı kendilerinden uzak sanırlar. Gece gündüz kavga eder dururlar. Haksızlık var sanıp birbirlerini vururlar. Ben dünyaya dava için gelmedim. Yılanı akrebi düşman sanırlar. Hastalanınca zehirini ilaç diye alırlar. Yılandan akrepten deva bulurlar. Ben dünyaya dava için gelmedim. Cafer'im dünyaya değer vermedim. Haklı haksız kimseleri yermedim. Hak'tan gayrısına gönül vermedim. Ben dünyaya dava için gelmedim.